Selam sayın dinleyen, burası Kızlar Soruyor. Çok elzem bir soru. Yalnız Kovboy onu soracak şimdi bize.
Douglas, öncelikle hoş buldum. Değerli dinleyicilerimiz, siz de hoş geldiniz. Sorum şu Douglas. Evlenirken düğün yapmak şart mı? Siz düğünsüz evlilik yapar mıydınız?
Zaten artık düğün müğün istemem. Uzun yıllardır düğünlere çok hoşnut bir şekilde gitmedim. O yüzden düğün yapmak gibi bir derdim yok. Umarım düğün yapmak istemeyen birisini bulurum ki evlenebileyim. Aksi halde nasıl evlenirim onu da bilmiyorum. Yani o yüzden düğünsüz evliliğe benim dünden beri okeyimdir yani.
Peki Douglas, kızlar açısından baktığımızda sence düğünsüz bir evliliği kabul eden bir kız mümkün mü sence? Böyle birileri var mı?
Şimdi ben iki temele indirgiyorlar bunu da. İşte bir para, düğünden kazanılacak para. Çünkü artık düğün budur. Hiç öyle akrabalık ilişkileri. İki bilmem ne yok. Para. İkincisi de işte hadi sen böyle düşünüyorsun. Peki eşinin gelinlik giyme hakkı yok mu? Ulan benim damatlık giyme hakkım yok mu? Ben bundan feragat etmişim, o da etsin. Hayır, olay o değil. Ya buluşursun 3-5 kişi, eş dost, arkadaş çevrende bir yerde güzel bir şey ayarlarsın. Tamam mı? Bir akşam gelinliğini giyer. Sen de damatlığını giyersin ama bu bir düğün gibi olmasın. Bu klasik basma kalıp gelenekselleştirilmiş ama asla geleneksele de uygun olmayan saçma sapan düğün anlayışlarından gına geldi artık insanlara çünkü.
Evet Douglas, Kızlar Soruyor da bir bayan kullanıcı yorum atmış. Gerçekten ilginç bir yorum. Ben bunu sizle paylaşayım. Elbette şart değil. Ben çok zengin bile olsan düğün yapmam. Genelde düğün gösteriş ve şatafat uğruna yapılır. Ben o gece seks yapacağım diye başkası neden göbek atıyor? Gördüğünüz gibi nereden tutsanız elinizde kalıyor. Düğün aptalların ve aşağılık komplekslilerin gösterişidir demiş.
Peki bir şey var. Bana işsiz muhabir şunu söylemişti. İşte seks yapabilmek için akademisyen olmakla alakalı. Abi insanlar evliliği sadece seks yapabilmek için mi yapıyor yani? Bu birinci soru. İkincisi de sen takı törenlerine nasıl bakıyorsun? Yani bir düğün yapılacaksa bile bak. Atıyorum ki artık ben karakterimden vazgeçip düğün yaptım diyelim. Abi o düğünde takı töreni diye bir saçmalık. Bir saat 2 saat ayakta saçma sapan altın ve para sana takılsın diye beklemek bu rezilliktir.
Peki Douglas, yorumcunun yaptığı yorumu nasıl değerlendiririz? Ben gerdek gecesine gireceğim, acı çekeceğim. Onun korkusuyla cebelleşeceğim ve adam orada göbek atacak akraba.
Peki işte bir dakika yani her evlenen ilk seksini gerdek gecesinde mi yapıyor? Bunu bir kenara atalım.
Evet.
Şimdi olayın tek boyutu o değil. Gösteriş falan demiş bak hani aşağılık kompleksi demiş falan.
Evet.
Abi gerek yok ya. Bak ben çok güzel düğün yaptım. E yaptın, ne bok yedin yani.
O zaman Douglas diğer bir yorumu
Takı törenine ne diyorsun? Onu sormuştum sana.
takı töreni yaptığım masrafı bir nebze de olsa yani geri alabilmek diye düşünüyorum yani Douglas.
Abi kutuya koydurabilirsin. Ne bileyim sandık olur, bir şey olur. Yani illa bekleyecek misin orada?
Bir de Douglas şu muhabbetler çok dönüyor. Takı töreninde özellikle o esnada kamerayla kayıt alıyorlar.
Yani ona bakıyorlar bir de kim ne vermiş falan.
Evet yani bir de şöyle yorumlar yapıyor. Vay vay şerefsiz, ben sana çeyrek altın takmıştım, sen bana 100 lira takıyorsun. Adam da diyor ki abi diyor sen bana diyor 10 sene önce çeyrek altın taktın diyor. Ama abi diyor şimdiki çeyrek altınla yani o zamanki çeyrek altın bir değil diyor abi yani. Şimdi işin bu boyutu da var yani. Nasıl yorumlar?
Diğeri de diyor ki o zaman sen diyor 500 lira maaş alıyordun. Şimdi 5000 lira alıyorsun. Ulan bir tane diyor çeyrek altını çok mu gördün diyor. Hani olayın bu boyutları da var.
Yani Douglas şimdi ekonomik olarak baktığımız zaman bazı şartlar da koşuyorlar. Damat adaylarını terletiyorlar yani. Buradan sesleniyorum, eğer zengin bir gelin adayı varsa kabul ediyorum yani. Sonuçta çevremde de görüyorum. Yani nasıl bir kayınpeder, nasıl taşaklı bir kayınpederler varsa adamlar damadın arabasını evini alıyorlar. Gerçekten yani çok taşaklı aileler de var yani. Neyse konudan sapmayalım Douglas. İstersen diğer bir yorumu okuyayım.
Tabii.
Bana kalsa kıyar nikaha otururum oturduğum yere. Fakat arada aileler olduğu için mecburen düğün zorunlu oluyor. Stresi, masrafı ve sıkıntıdan başka bir şey değil. Buna rağmen sırf gösteriş olsun diye düğün yapılmaya devam ediyor demiş kullanıcı.
Aileler arada oluyor ha işte. Biz bunu kaç defa konuştuk. Aileler mi evleniyor, sen birey olarak diğer bireyle mi evleniyorsun? Buna bir karar ver. Sonrasında de ki işte benim ailelerim değil akrabalarım evlenmiyor işte bir şekilde de ben tek başıma evleniyorum de o zaman işin rengi değişiyor zaten.
Yani Douglas, baktığım zaman genellikle kadın kullanıcılar düğünün gereksiz olduğunu söylemiş. Acaba yani Douglas lafta böyle de icraatte böyle mi acaba? Kadınlar da diyor ya, yani burada gereksiz olduğunu söylemiş çoğu.
Sana şu an dipnot konuyla alakası sadece şuraya bir baksana diyorum sağa doğru, arkaya doğru. Bir bak ve evet başkalarına nasıl laf yapılıp burada böyle bir park ediliş nasıl hikaye ise işte düğün evlilik böyle bir hikayedir.
Evet. Douglas biri de demiş ki ben istemiyorum ya utanırım öyle herkes bakıyor falan demiş kullanıcı. Yani bu masraftan değil de utanmaktan bahsetmiş Douglas. Yani insan utanır mı sence düğünde? Yani sonuçta baş solist gibi sürekli ortadasın yani.
Abi ben Dünyanın en beni bilmedikleri düğününe gitsem bile bir sıkılıyorum yani. Bir saçmalık oluyor. Hiç sevmiyorum yani. O yüzden başkalarına bu acıyı yaşatmak istemem.
Douglas Seyda 028 adlı kullanıcı da düğün yapmak için harcanacak parayla kocamla dünyayı gezerim daha iyi, boşa masraf düğün demiş Douglas. Vay be.
Peki birisi de şunu diyor. Ben düğüne 50 bin lira masraf yaparım diyor. Düğünden bana 70 bin lira gelir diyor. 20 bin lirayı cebe indiririm diyor.
Ya Douglas genellikle kadın kullanıcıların yorumlarını dikkate aldım ben bu Kızlar Soruyor da. Genellikle düğünsüz evlenmeyi kabul ediyorlar fakat aile baskısı, akraba baskısı nedeniyle yani gelenek ve göreneklerini devam ettirmek istiyor aileler. Bu yüzden düğün yapmak zorundayız, mecburuz diyorlar genellikle. Sen ne düşünüyorsun abi aile baskısı hakkında?
Kabul edilebilir değil yani. Böyle bir saçmalıktır bu. Niye? Yani kaç defadır belirtiyorum. Sen evleneceğin zaman karşıdaki kişinin ebeveynleriyle mi evleneceksin? Akrabalarıyla mı evleneceksin? Buna bireysel bir yanıt isterim senden yalnız kovboy.
Yani Douglas şimdi gerçekten ekonomik devir zorlaştı. Gerçekten yaşanılacak devirde değiliz. Peki abi sana şöyle bir soru sorsam. Benim arkadaşım, tabii mahalleden bir arkadaşım, düğün yapacaktı. Tabii evlenecekti, seviyordu kızı. Babası şart koşmuş. Eğer ev almazsan kızımı sana vermem diye. Ve çocuk 300 bin TL kredinin altına girdi yani evlenir evlenmez. Bir de bunun düğün masraflarını da ortaya katarsak eğer, bunun tabii beyaz eşyası var, koltuk takımı var. Yani evin içini düzmeyi de katarsak yani adam 600-700 bin liralık oluyor yani bir düğünle ve hayatı boyunca genç yaşından itibaren çift işte çalışarak bu borcu ödemeye çalışıyor. Ama işte el alem ne der? Yani yapmazsak olmaz falan filan. Inter Milan. Olay bu Douglas. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi burada kızın babası rezil bir insan. Niye? Çünkü kızını düşündüğünü zannediyor aslında. Halbuki kızından nefret eden bir adam. Evleneceği kişiyle birlikte bir ömür neredeyse bir maddi külfetin altına girerek borç ödemelerine neden olan vasıfsız, kepaze bir babadan bahsediyoruz burada.
Peki Douglas, sana şöyle bir soru sorsam. Günümüzde evlilik sence ne kadar kolay veya ne kadar zor veya ne kadar gerçekleştirilebilesi yüksek bir ihtimal?
İhtimal olarak gerçekleştirmesi yüksek aslında ama sürdürmesi yüksek mi? Ya da gerçek bir evlilik mi olur? Adam her şekilde sözleşmeye imza atıyor zaten. Evlendim ben, bitti değil mi? Dün konuşmuştuk, hatırla.
Evet.
Evleniyor, sonra gidiyor birisiyle birlikte oluyor. Hani bu bir kere insanlar şunu düşünürdü eskiden ya. Sevgilisi varken bile birisiyle gidip konuşmazdı mesela. Bırak evlenmeyi. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Yani etik anlayışı değişmiş, ahlak anlayışı değişmiş.
Evet. Evet Douglas. Ha, peki günümüz ekonomi şartları altında evlilik sence ne kadar? Yani evlilik yani Douglas bilmiyorum yani günümüzdeki gençler nasıl evlenir? Yani fabrikatör babası mı olması lazım? Yani
Yani salt paraya indirgenen bir yaklaşım zaten kötü bir yaklaşım. Değil evlilik, arkadaşlık ilişkilerinde bile bu yürümez yani.
peki Douglas, adamın gerçekten ekonomik geliri kötü. Diyelim ki evlendiler, düğün falan da yapmadılar. Evlilik aşkı öldürür diyorlar ya mesela. İlerleyen zamanlarda gerçekten çok geçim sıkıntısı çektikleri için. Yani bu evlilik ne kadar yürür sence?
Abi şimdi bunları şimdiden düşüneceksek çok standart zenginle zengin, fakirle fakir evlenir şeklinde açıklamalar olmalı. Söyle şimdi.
Gerçekten çok enteresan bir olay oldu. Tam da evlilik üzerine konuşurken. Yani Douglas,
Ne diyor abi? Neden bahsediyor? Kafayı mı bulmuş? Yere çantasını attı. Birisine telefonunu verdi. Bir şey rica etti galiba. Açık çantasını yerden aldı. Yerdeki diğer düşürdüğü şeyleri yerden alıyor ve gidiyor. Burası böyle deyip söylenip gidiyor. Söylenmiyordu aslında.
ya Douglas şimdi hanımefendiyi yoldan çevirip o da Bursalı görüş deyip telefonu verdi kadına.
Ne alaka?
Kadın da kırmamak amaçlı aldı bir alo dedi.
Kırmamak için değil ya. Herifin de tipini görsen ilginç bir adam zaten.
Ya gerçekten çok yani anlamadım ya. Kızı mı beğendi ne yaptı al telefonu görüş dedi. Yani bilmiyorum Douglas sen ne düşünüyorsun abi?
Sonra da bok atıyor buraya işte. Burası böyle. Ulan kepaze herif. Sen burada başka amaçlar peşinde olan bir rezil insansın yani.
Evet Douglas. Bence podcast'i sonlandıralım. Bence Douglas evlenmeyin diyorum. Eğer parayı bulursanız evlenin diyorum.
Bir dakika şimdi evlenmek nedir bir de onu da söyleyeyim. Ev. Ev. Bir eviniz oluyor.
Evet.
O oradan gidince aslında sizin o mali...
Bu ekonomik şartlarda ev almak zor Douglas.
O yüzden evlenmeyin.
Bir saniye. Eğer eviniz varsa beni kabul edebilirsiniz.
Şimdi bir dakika, iki arkadaş da evlenebilir ona bakarsan. İki arkadaş bir ev alıyorlar ve evlenmiş oluyorlar.
Olabilir Douglas ama yani şu anda ev alabilecek durumda değilim yani.